Rusya neden İslama daha yatkın?
Ama severim ben senin güzelliğini, kaliteni, temizliğini. Bir daha dinleyeyim seni.
Rusya neden İslama daha yatkın?
Yabancı herhalde değil mi?
Galiba evet.
Ee, Rusya eskiden beri öyle. Yani hep Osmanlı'yla iç içe olmuşlar. Rus kızlarda hep Osmanlı terbiyesi var. Rus halkında da Osmanlı terbiyesi. Çok terbiyelidir Ruslar. Böyle kanaatkar, saygılı, hiç şımarıklıkları yoktur. Halen de yok. Yani normalde Avrupa'ya falan açıldılar yani zenginleştiler. Değil mi? Olabilirdi, olmadı. Bak Rus mankenler falan geliyor görüyorsunuz. Mesela demin gelen de. Akıl almaz efendi ve çok terbiyeli. Daha yüzüne bakıyorum kıpkırmızı oluyor. Değil mi? Çok utangaç böyle, çok nezih insanlar. Ve kabadayıdır Ruslar, delikanlıdır yani. Merttir ve haktan yana, e, vicdandan yanadırlar. Güzel insanlardır. Allah öyle yaratmış nimet olarak. Putin de öyle mesela. Var hataları, eksikleri var ama iyi kabadayıdır yani.